Bugün manşetimizi mandacılara karşı başlığı attığımız için oradan soracağım. Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle bir ifade kullandı Giresun'da bugün. Dedi ki benim milletim soğana patatese liderini kurban etmez. E, mandacılar hüsrana uğrayacak anlamında. Aynı zamanda da şöyle bir ifadesi de var. Eğer bu emperyalist kuşatma gerçekleşirse Karadeniz'deki gazın vanasını kapatırlar. Gabar petrolün üzerinde beton dökerler. Geçmişte bunu yapmadılar mı diye sordu. Raif Karadağ'dan Necip Hablemitoğlu'na bu meseleyi değerlendirmenizi rica etsem bize neler söyleyebilirsiniz?
Doğru.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın herkesin mutlaka okumasını tavsiye ettiği bir kitaptan bahsediyoruz. Petrol Fırtınası diye. Sayın Alabarda da konuyu gündeme getirmişti daha önce.
Evet.
Siz bir değerlendirme yapın Sayın Alabarda'ya da bu konuyu soracağım.
Evet, evet.
Çünkü çok kıymetli olduğunu düşünüyorum meselenin.
Şimdi bizim bir tane derdimiz vardır Türk milleti olarak: tam bağımsızlık, hürriyet, devletimizin bekası. Bu bizim doğuştan gelen özelliğimizdir. Başka devletlerin, başka milletlerin okuyarak, iterek, kakarak askerine bile kazandıramadığı şeyi bu millet doğuştan kazanmış olarak doğar. Şu anda bizim verdiğimiz umutlu mücadelemiz de korkarak tedbiren nöbette durduğumuz mücadelemiz de aynı şeydir. Ahd-i millidir. Bizim mücadelemiz, bizim mücadelemiz devletimizin bekasıdır. Şimdi burada en büyük meselemiz son bir asırdır. Tam bağımsızlık mücadelesi veriyoruz. Tam bağımsızlık deyince birden fazla parçası var. Siyasette bağımsızlık, ekonomide bağımsızlık, askeriyede bağımsızlık, medyada bağımsızlık, hatta dijitalde bağımsızlık. Çeşitli vatan tarifleri yapıyoruz değil mi? Yeşil vatan deniyor, mavi vatan deniyor, siber vatan deniyor. Artık vatan, ülke, yurt, memleket bu tarifleri doğru düzgün yerli yerinde kullanıyor.
Gök vatan.
Sınırlarımızı doğru düzgün tarif ediyor ve bütün manalarımızla, kavramlarımızla geleceğimizde bir bekada birleşmiş durumdayız. Bu anlamda büyük kızıl elmalarımızdan birisi de tam bağımsız, hür, egemen bir Türkiye'dir. Şu anda biz hür ve egemen olarak, egemen bir Türkiye olarak, büyük Türkiye olarak tam bağımsızlık mücadelemizde parça parça bağımsızlığımızı deve dişi söker gibi mücadelelerle geri alıyoruz. O mücadelede, bağımsızlık mücadelelerden birinin ayağı da enerjide bağımsızlık. Çünkü bakın doksan milyar dolar paradan söz ediyoruz. Türkiye bir yıl boyunca sabahtan akşama kadar gecesini gündüzüne katıyor. İşçisinden çiftçisine, memurundan askerine, herkes esnafına, öğrencisi dahil buna tırnakla çalışıyoruz, ediyoruz, parayı topluyoruz, bütün ülke götürüyoruz onu petrole, doğalgaza veriyoruz. Ne açık veriyorsak, ne yapıyorsak hepsi o ikisi yüzünden. E o yüzden istiyoruz ki enerjide bağımsız olalım. Çünkü enerjiye para vermek, para kaybetmenin yanında bir de enerjiyi alıp almama konusunda tehdit ediliyoruz, kulağımız çekiliyor, yönlendirmeye çalışıyoruz, siyasi kıskaçların arasında kalıyoruz. Bir asırlık mücadele. Bugün gelinen noktada Yusufeli Barajı ama aynı zamanda nükleer santral, HES'ler, GES'ler, rüzgarlar, Karadeniz'de aranan petrol, gaz, Akdeniz'de aranan gaz. İşte bütün bunlar bizim enerjideki bağımsızlık mücadelemiz. Çok büyük bir onur, şeref de var bu işin içinde. Sadece para yok. Bugün Gabar'da, Cudi'de bulunan petroller, bunlar Daha önce orada yok muydu? Vardı. Bu soru o zaman şunu getiriyor peşinden. Demek ki P K K da o yüzden orada vardı. Şimdi başka bir soru. Bizim burada ev kiralarımız pahalı mı? Pahalı. Ekonomik sıkıntımız var mı? Var. Ben bir kiracı olarak söylüyorum size. Gerçekten İstanbul'da kiralar pahalı. Doğru. Ama ben şimdi özelliği mi kabul edeceğim kiramın düşeceği umuduyla ki düşmeyecek de. Patatese soğana feda edilmez denilen mesele bu işte. Şunu söylüyorum. Ne dedi dün e, Azat Barış, H D P milletvekili? Dedi ki seçimlerden sonra özelliği ilan edeceğiz.
Afrin'e.
Şengal diyorlar Sincar'a. Onlar öyle söylüyor. Sincar'ı da geri alacağız, Afrin'de geri alacağız dedi. Kimden geri alıyorsun, nereden geri alıyorsun? Şurada dikkatini çekmek istiyorum seyircilerimizin. Lütfen Allah rızası için sakince. Sincar nerede? Musul'un kenarında. Musul'dan başlıyor. Nereye kadar gidiyor? Lazkiye'ye kadar. Gözünüze Türkiye haritasını getirin. Hemen altımızda, güneyimizde Suriye var. Suriye'nin kuzeyinde. Irak'a kadar gidin Musul'a. Tutun bir çizgiyi Türkiye'nin altından ta Akdeniz'e kadar getirin. İşte burası özerk bölge. Adamlar burada özerklik kuracaklar. Kurdular. Amerikan askeri orada. Tahkimat orada. Para orada. Her şey orada. Propaganda orada. Başkanları belli. Sistemleri belli. Tek ihtiyaçları ne? on beş Temmuz'da Erdoğan seçimi kaybetsin, Türk askeri Suriye'den çekilsin diye bekliyorlar. Amerikan Temsilciler Meclisi bu durum için üç yüz on altı evet oyuyla geçti. E şimdi orada özelliği kuracaklar. Artık kanton değil, özerk. Özerkliği orada kurdular. Sonra ne demişti Sayın Kemal Kılıçdaroğlu iki bin on yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına geçtikten sonra iki bin on bir yılında bir yıl sonra başladı özerklik demeye. iki bin yirmi üç yılına kadar defalarca özerklik söyledi. Hatta bütün kongrelerinde özerklik vereceğiz, özerkliğe de Hakkari'den başlayacağız dedi.
Peki.
C H P kongrelerinde birinde, ikisinde değil, hepsinde.
Evet.
Şimdi Hakkari'den başladığında özerklik vermeye altı tane şehrimize özerklik verecek. O altı tane şehrimizde ne kuracaklar? Meclis kuracaklar. Başka mahkeme kuracaklar. Başka orada vergi dairesi kuracaklar. Başka işte Türk askeri Suriye'den çekildiğinde Suriye'den gelen P K K'lılara diyecekler ki artık bunlar terörist değil. Avrupa Birliği'nde terörle mücadelede uyum yapalım diyorlar ya hani. Bunlar terörist değil, bunlar halkın gerillaları. Hadi özerklik verilmiş şehirde de asker oldu, polis oldu. Hadi bakalım şimdi sen de millet olarak ben buna karşı çıktım dediğin anda geldin mi iç savaşın eşiğine? Yok efendim ordumuz buna müsaade etmez dediğin anda oldu mu senin ordun darbeci? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden NATO'suna kadar hepsi kalkıp senin ordun halkın referandum hakkını, özerklik hakkına kabul etmişsiniz, siz bunlara karşı gelemezsiniz deyip senin ordun darbeci dedi mi? İlk altı ayda memlekete getirdikleri nokta. Bir soğan için bu feda edilir mi, bu yapılır mı? Bunu söylemeye çalışıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Peki.
Çünkü ne dedi? Avrupa Birliği ile anlaşacağız, vizeleri kaldıracağız diyor. Nasıl kaldıracağız vizeleri? Terörle mücadele şartları. Avrupa'nın dayattığı terörle mücadele şartları ne? İşte P K K'ya terörist dememek, onu halkın gerillası yapmak, özerk bölgede de oranın askeri polisi yapmak. Peki şu andaki Türkiye ne yapıyor? Avrupa sana terörle mücadele dayatırken sen İsveç'in anayasasında terörün tarifini değiştiriyorsun, yasa çıkarttırıyorsun.
Peki.
Şimdi Demiyorlar ki Avrupa Türkiye'ye uysun. Diyorlar ki Türkiye Avrupa'ya uysun. İşte bu kafadır bir soğana feda etmek bu ülkenin ahdi millisini, bu ülkenin toprağını, sınırlarını. Daha dün yayınladılar Büyük Kürdistan haritası diye. Dün dün yani bu ülkede çarşamba günü yayınlandı. Büyük harita diye çizmişler altı tane şehri. Bunu bağlıyorlar şeye, Kemal Kılıçdaroğlu'na. Sırrı Sakık kendisi söyledi. Benim Cumhurbaşkanı adayım Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Çıksın kapalı kapılar ardında yapılan pazarlığı söylesin dedi. Pervin Buldan ne dedi? Suriye'deki kazanımların aynısını Türkiye'de kazanacağız dedi. Cemil Bayık'tan Duran Kalkan'ına kadar hepsi A K P, M H P faşizmi yenilecek. Biz bunları on beş Temmuz'da yendikten sonra özerkliği kuracağız dedi.
Peki.
İşte siz, hepimiz, bu millet bir soğana bunları mı verecek? Erdoğan buna dikkat çekmeye çalışıyor.